Anın vacibi nedir? Anın vacibi şu anda sana vacip olan neyse işte o. Mesela diyelim ki şurada bir adamı dövüyorlar. Zulmediyorlar haksız yere. O anda anın vacibi namaz kılmak değildir, o adamı kurtarmaya çalışmaktır. Mesela namaz kılıyorsun. Çocuk mesela düşmek üzere balkondan aşağıya. Ölecek belki. O durumda anın vacibi çocuğu kurtarmaya koşmaktır, namazı bırakmaktır. Mesela böyle bir zamanda anın vacibi böyle bir kenara çekilip de Allah Allah deyip zikretmek, işin kolayına kaçmak değil, Allah'ın düşmanlarıyla mücadele etmektir. Anın vacibi budur. Allah oturanlarla Allah yolunda cihad edenler asla bir olamazlar buyuruyor. Oturmuş bir kenara işin kolayına kaçıyor. Allah Allah deyip zikir, zikir çekiyor. Ama şurada da Allah'a sövüyorlar. Onlarla hiç mücadele etmiyor. Yeni bir nesil meydana getirebilmek için hiçbir gayreti yok. Başım ağrıdı gelemedim, ayağım ağrıdı gelemedim diyor. Ne faaliyet yapıyor ne faaliyet yapanlara destek oluyor. Ne moral veriyor. Aman ben böyle şeylere girmem diyor, bir kenarda duruyor. Ben namazımı kılarım sadece diyor, başka bir şeye karışmam diyor. İşte bir de böyle giderim hocaları dinlerim diyor. Arada sırada ve kendini çok iyi Müslüman zannediyor. Anın vacibi şu zamanda her Müslümanın hareketin içinde olması vaciptir. Bu zamanda kenarda durmak haramdır.